Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar 60 yaş üstü yapmıştık. İşte o hesabımızı biraz altın kasacağız. Veya elmas. Burada ücretsiz şeyler var. Hemen bunları alalım. İnşallah birisinden karakter çıkar. Oo, 20 tane elmas. Arkadaşlar şuradaki Ender Savaşçı'yı alacağım. Hemen güç puanı. Yok, Ender Savaşçı da kullanalım. Mega kutu. Aç. Açtık, tamam. Yine güç puanı. Ay yok. Hadi. Bir de altın. Evet arkadaşlar, bu 29 elmas. Ama benim 20 elmasım var. Brawl Pass'ta bir 10 elmas daha veriyor. Hemen bir oyun oynayalım. Elmas kapmaca oynayalım. Bakalım.
Rosa is my name, Botany's my game.
Hadi bakalım.
Adios, amigo. Hello, hello, hello.
Allah. Şuraya hemen gizlice dolmalım. Ana adamı. Vur vur. Vur vur, öldür öldür. Anam, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Al. 5 tane elmasımız var şu an. Bir 5 daha lazım. Vur vur vur.
Leave me alone.
Gel lan Shelly.
Hello, hello, hello.
O 2 tane elmas vermiş. 7 tane elmasımız oldu. Gel bakalım. Sen tek Shelly'e mi karşı çıkarsın?
You're having a laugh.
Anam anam. Kalabalık geldiler. Hop çıktım. Gel lan buraya. Tamam, aldık. Oo, geri sayım. Tamam. Bir uzaklaşak şimdi ölürüz.
Adios, amigo.
Uzaklaşak biraz. Görmesinler. Ya gelin lan. 4 saniye kaldı, bir şey değil. Aa, tamam, kazandık. Ve 30 saniye. Oo, 60. Hadi bakalım.
Hello, hello, hello.
Oo, bir tane daha büyük kutu geldi. Hemen açalım. Ay, savaş kutusu. Alalım 10 elmasımızı.
Ve alıyoruz ender savaşçı. Aldık. El Primo. El Primo iyiydi ya. Neyse. El Primo'ya basalım güç puanını. Olsun. Sonuçta yine karakterimiz oldu. Evet, hemen direkt yükseltelim. Karşıları.
¡Vámonos!
Yükselt. Hadi seçelim. Ve iki maç girelim. Hatta 3 de olabilir. Yani 3 dakika olmuş.
For glory!
Tüh be. Vurma şeyi acık yüksek vurması lazım. Gel buraya. Oo, öldürdük. Anam ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ah, öldük. İki tane elmas düştü. Ben de. Geldim kalabalık. Gel lan buraya. Aa, 500 canı vardı. Öldüremedik.
Showtime.
Showtime. Gel buraya. Oo, 3 tane elmas aldık. Bir tane daha 4 tek elmas olan benim. Oo. 5 elmas. Vur. Vur vur vur. Vur. Evet, ben sağlam oldum. Şimdi gideyim de. Yürü git. Tamam, sağlam.
El campeón.
Gel hadi hadi. Oo, bu maç yendik.
Yani jeton topladık bir sürü. 40 tane. Hadi bakalım, arkadaşlık gelmiş. Hayır. Arkadaş yokmuş. Bir sefer de tek hesaplaşmaya girek. Diğer sefer de çift hesaplaşmaya girek. Bitirek arkadaşlar videoyu.
For pain and for glory.
Dur arkadaş olalım arkadaş. Hayır hayır hayır. Yürü git yürü git. Seni öldürtmeyeceğim. Arkadaşlık yok bu oyunda. Be. Yüzü olacaktım. Aa, şu ortaya girersem her şey tamam olacak. Gel hadi. Hop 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 hop. Of, öldürdük. <laughs> Sen Allah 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 Allah. Yanımız. Gel gel. Buraya gel. Lan buraya gel. Bir can azalacak. Buraya gelecek. İnşallah. Oğlum.
Hello, hello, hello.
Çok güçlüsün. Siz ikiniz kapışın be. Siz ikiniz kapışın kapışın. Lan benim peşimden geliyor. Biraz daha güç falan toplamam lazım arkadaşlar. Yoksa öleceğim. Bak şurada bir tane var.
Face of Fury.
Oğlum saplasın. Gel lan. Oğlum. Dur. Ah be, yenildik. Neyse. 18. Hadi bakalım bir maç daha oynayalım. Oo. 116 tane şey topladık. Altınla topladık. Jetonla. Hemen açalım. Bir kutu. Bir şey çıkmıyor zaten. Jeton katlayıcı. Hadi bakalım. Yine sert çift oynayalım.
Hadi bakalım. Hemen şurada bir tane var. Ona herkes şeyi öldürüyor. Ezan okunduğu için müziği kısalım arkadaşlar. Nereye gidiyor şimdi? O hesaplaşma. Ana ne kadar çok geldi ya. Bakalım kaç. Oo, 10 dakika olmuş. Vur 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 vur. Kaç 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 kaç, vur vur. Of. Çok iyi vurdum arkadaşlar. Of, birinci olduk. Of. Bir sürü altınımız oldu. Oo, Colt geldi arkadaşlar. Savaş kutusu hadi. Korkunç. Oh, oha arkadaşlar, bir sürü karakter çıktı. Ana. Bir sürü karakter çıktı arkadaşlar. Ha. Neyse arkadaşlar, bu da diğer videonun konusu olsun. Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.